Bana Bak kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere e, bu DirectX on bir ile alakalı hatanız için farklı bir çözüm göstereceğim. Daha öncelerden bildiğim bir şeydi bu. Unutmuşum, şimdi aklıma geldi. E, DirectX Simulator, yani simülatör değil, DirectX Emülatörü diye geçiyor zaten. E, şimdi ben size bir link bırakacağım aşağıda. Aşağıda değil de sitemizde bulacaksınız zaten hata çözümü kısmında. Her neyse işte, e, şöyle yapacağız. Şuradaki gördüğünüz uygulamayı çalıştıracaksınız arkadaşlar. Size göndereceğim. Bunu çalıştırdığınız zaman şurası bu şekilde, yani aktif olmuyor. Buradan siz edit diyorsunuz. Örnek veriyorum, Valorant için yapacağız. Buradan üç noktaya seçiyorsunuz. Ha, direkt geldi zaten. İşte oyunun bağlı olduğu yere geliyorsunuz. İşte Riot Games'e. Buradan benim tavsiyem şu ikisini de yapın. Şunu da ekleyin. Sonra buradan çıkın. Geri deyin. Valorant'a gelin. Şunu da ekleyin. Bunları tamam dedikten sonra OK diyorsunuz canlar. Buradan sizde Force Off'lar açık ya da kapalı olabilir. Bunları siz şu konuma getireceksiniz. Application Controller'da. Daha sonra buradan başka hiçbir şeye dokunmayın. Bu şekilde kalsın. Bundan sonra şurada Force Warp yazıyor. Force Warp'a tıklıyorsunuz. Şurada Feature Level Limit diyor buradan. Siz de on bir istediği için on bir nokta sıfırı seçiyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Daha sonra oyuna girmeye deneyin. Oyun kalitesinde değişiklikler olabilir. Oyuna girdiğiniz zaman ekran kartınız eski olduğu için, DirectX desteklemediği için farklı görüntü şeyler olabilir. E, bunları bilmiyorum nasıl yapacaksınız ama biz bunu daha öncesinde çok yapmıştık. E, çok da iyi yedirdik. Mesela Crysis'lerde, Battlefield'larda çok işe yaramıştı bu. E, Valorant'ta da işe yarayacağını düşünüyorum. Aynısında Fortnite için de geçerli. Bazen şunu diyebilirsiniz, şunu yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, şu şekilde çalışmadı. Force Warp'ı kapatıp deneyin. Ee, bazen Force Warp kapalıyken ya da açıkken bazı P C'lerde, e, yani, e, açılmayabiliyor. Bunu da bir denemiş olursunuz. Duruma göre zaten yorumlar kısmında bana yazarsanız birlikte yaparız arkadaşlar. Uygula tamam dedikten sonra, e, direkt oyuna girmeyi denersiniz. Sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. E, denedikten sonra bana yazarsınız. Kanala destek için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese keyifli oyunlar.